Kapitalist düzen, anda kalmayı üretkenlik aracına dönüştürdü. Şimdiye odaklan, verimliliği arttır, dikkati dağıtma. Kurumsal firmalar çalışanlarına mindfulness eğitimi verirken aslında onların duygularıyla değil, performanslarıyla ilgileniyor. Bu da bize şu soruya getiriyor. Anda kalmak gerçekten bir içsel özgürleşme mi, yoksa modern sistemin bize sunduğu rafine bir uyuşma mı? Anda kalmak. Bu çağrı kulağa sade ama kurtarıcı gibi gelir. Fakat bu sadelik bazen insanın temel varoluşsal çelişkilerini maskeler. Heidegger'e göre insan, yani Dasein, yalnızca şimdiki zamanla tanımlanamaz. Dasein, varoluşunun anlamını geçmişinden ve geleceğe yönelik olanaklarından alır. Zaman onun için üçlüdür. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Bu üçlü zaman yapısı insanın kaygısını doğurur. Heidegger, meşhur eseri Varlık ve Zaman'da şöyle yazar. İnsan, varlıkla olan ilişkisini zamanın bütünlüğü içinde yaşar. Varlık sadece şimdiki anda değil, geçmişin tortusu ve geleceğin beklentisiyle birlikte anlaşılır. Yani an, geçmişin yankısıyla doludur. Gelecek ise insanın potansiyelini temsil eder. O halde sadece şimdiye odaklanan bir felsefe, insanın bu bütünlüğünü parçalar. Kaygıdan kaçmak için şimdiye kapanmak, insanın kendi varlığını inkar etmesi olabilir. Jean-Paul Sartre'a geçelim. Sartre'a göre insan, kendini ancak seçimleriyle var eder. Özgürlük bir armağan değil, ağır bir yüktür. İnsan her an kendi geleceğini yaratmak zorundadır. İşte bu yüzden şimdiki an yalnızca bir geçiştir. Özgürlük şimdiyle değil, ne yapacağınla ilgilidir. Sartre şöyle der. İnsan kendisini geleceğe fırlatan bir varlıktır. Yani şimdi bir durak değil, bir sıçrama tahtasıdır. Ona yapışmak, varoluşsal sorumluluktan kaçmak olabilir. Kierkegaard ise çok daha duygusal bir pencereden yaklaşır. Danimarkalı filozof kaygıyı varoluşun kaçınılmaz sonucu olarak görür. Kaygı, sonsuz olanla karşılaşma halidir. Ve tam da bu yüzden insanın anda kalmaya değil, oluş sürecine ihtiyacı vardır. Kierkegaard, bireyin estetik yaşamdan etik yaşama geçişinde bu kaygıyla yüzleşmesi gerektiğini söyler. Kaygı, özgürlüğün baş dönmesidir. Yani anda kalmak bu baş dönmesinden kaçmaksa, o zaman etik olanı yaşamak yerine estetik olanla oyalanıyoruz demektir.